Evet, hoş geldiniz. Mesaj seçelim, kart seçelim, grup seçelim. Birinci grup için hangi kart geliyor? Mesajınız neler bakacağız. Hmm. Dürüstlük, gerçek rengini göstermek, şeffaflık, şeffaf, e, amacının şeffaf olması yani. Bakıyoruz. Dürüst de olabilir, olmayabilir. İkinci grup. Hmm, almayacağım onu. Ben seçeceğim. İkinci grup için de hangi mesaj var? Hmm, sarılmak var. Şöyle biraz yan yana, kol kola, et ete sarılarak vakit geçirmek, dünyadan uzaklaşmak. Peki belki bir mola, belki böyle e, geçici bir heves, bilemiyorum. Bir gecelik, bir günlük bir şey ya da çok stres altındasınız ikiniz de. Yan yana gelip böyle bir yakınlaşacak mısınız? Birinci gruba bakacağım. Ne var dürüstlükle ilgili mesajınız ne? Gerçek renklerini göstermek. Biri açılacak mı size, ne olacak? Şeytan geldi. Oo. Tılsım yaveri. Kupa kraliçesi. Neler oluyor? Peki ilgi duyduğunuz biri size de ilgi duyuyor. Bu hisler karşılıklı. Henüz öyle birisi yoksa da olacak demektir. Ee, ya siz bu insanın size karşı hislerinin ne kadar ciddi olduğunu, ne, bo- ne boyutta olduğunu, sizden ne kadar hoşlandığını falan anlamamış, görememiş olabilirsiniz. Size daha küçük adımlar atmıştır. Ee, ve flörtleşiyor gibi, bana yazıyor gibi, yürüyor gibi ama ya da arada e, soruyor falan ama ben tam bilmiyorum ya beni seviyor mu gerçekten, ne istediğini anlayamıyorum dediğiniz birisi. Kendini biraz açmaya geliyor. Burada hislerin daha yoğun olduğunu söylemek istiyor. Siz bunu fark edeceksiniz. Hani sizi sandığınızdan daha fazla düşünüyor bu insan. Bu kişinin aklındasınız. Eviriyor, çeviriyor, başka şeylerle uğraşıyor. Yine dönüp dolaşıp size geliyor. Okey, çok tatlı geldi. Hızlıca bakalım. Kopmak istemeyen, ayrılmak istemeyen neler oluyor? Biri var. Ben seni hiç unutmadım ki, ben seni düşünmeyi hiç bırakmadım ki diyecek birisi olabilir. Neyle ilgili? Hmm. Em, bu kişi bir, bir konuyu konuşmaktan kaçınmış. Şeffaflıkla ilgili böyle bir dert, böyle bir problem var. Daha önce bir konuyu size açmaktan kaçınmış. Hmm, o yüzden hani bana söylemediği şeyler var diye şüpheye düşmüş olabilirsiniz. E, ilgisinin samimiyetsiz olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Bu kişinin ilgisi ve size karşı duyguları kesinlikle samimi. E, şuraya bir bakacağım. Bir bakacağım. Sen neden böyle yaptın? Konuyla ilgili.
Şöyle söyleyeyim, bu insan sizin başka, e, sizinle ilgilenecek başka insanlar olduğunu düşünerek kaçmış. Yani yanınızda başka birini görmüş olabilir, başka birilerinin size ilgi duyduğunu anlamış olabilir. Ba- Bu, bu nedenle başka birileriyle tartışmış bile olabilir. Sanki böyle şey gibi, e, onun hayatında olan bir şeyler değil yani. Ne vardır ne yoktur bilemeyiz şimdi her şeyini de. Böyle ne var burada biliyor musun? Biri daha erken davranmış, biri daha hızlı davranmış gibi ya. Bu yüzden size söyleyememiş. Hani böyle bir arkadaş grubu falan olur, e, kalabalık bir ortam olur. Yan yanasındır başka insanlarla. Birinin biriyle bir diyaloğu olduğunu öğrenirsin. Ya tam böyle birinden hoşlanırsın. Dikkatini çeker. Ee, sonra kulağına bir şey gelir yani meğer o onun e, eksiymiş de onunla görüşüyormuş. Ya da işte belki senin arkadaşındır bir şeydir. Böyle bazı e, samimiyetsiz arkadaş gruplarında da bu oluyor. Genelde genç yaşlarda oluyor ama ileri yaşlarda da oluyordur belki. Şey, e, hemen birisi ciddi bir niyeti yoksa bile, onunla bir şey yaşamak gibi bir amacı yoksa bile e, hemen şey diyor. Aa işte şu şu çocuk, şu adam ya da şu kız çok hoş, çok beğendim. Hmm. Hemen onu sahiplenecek. Başka kimse yazmasın ona. Ee, onu başka birisine yazarsa da o onu reddetsin. Hani aklına şüphe düşsün. Ya o onunla ilgileniyordu galiba. Şimdi ben konuşursam ayıp olur, olmaz gibi. Böyle bir şey. Birisi ondan önce davranmış olabilir yani. Size o olan ilgisini göstermiş olabilir. Sizi başkasıyla birlikte görmüş olabilir. İlgi de topluyorsunuz. Ama sizi gördüğünden beri unutamıyor. Size bu yüzden gelmemiş bak. Bence bunu da söyleyecek. Bu konuda bir konuşacaksınız. Hani ben o yanındakiyle bir şey yaşıyorsun zannetmiştim. İşte kulağıma öyle gelmişti. Ona şans verdin zannetmiştim. Bu kişi size gelecek. Bir e, şeylik olacak yani yanlış anlaşılmalar çözülecek, bir şeffaflık olacak. Size gelip bunu söylediğinde siz de gerekli açıklamayı yapacak olabilirsiniz. Bu insan sizi düşlüyor. Hayalindesiniz, geliyor bu. Sizi öpüyorum. İkinci gruba gelelim. Hello. İkinci grupta bir e, yakın yakın sıcak sıcak dakikalar var. Böyle bir şeye ihtiyacınız olabilir. Yani bunu yaşandıktan sonra ilişkiniz boyut değiştirecek olabilir. Birbirinizi daha iyi anlayacak olabilirsiniz.
Okey, ben burada şunu görüyorum. Sizin e, ulaşmak isteyip de ulaşamadığınız bir insan. Yani böyle tavlamak gibi değil, hani bir insanı elde etmek gibi değil. Ne zamandır işte onunla sevgili olmak için uğraşıyorum da olmuyor falan gibi bir e, kutlanacak bir şey değil. Böyle e, yani tam ağzından bir şey alacak gibi oluyorum, söylemiyor. Ya da işte e, aslında onun bir derdi var, bir sıkıntısı var ama tam bana güvenemiyor, söylemiyor. E, ya da işte bana hisleri var gibi hissediyorum ama açık açık söylemedi. Böyle bir şey. Hani bir insanı tamamen elde etmek gibi düşünmeyin ama ondan bir şey duymak gibi, ufak bir şey görmek gibi. Sanki siz siz bunu istiyorsunuz, gösteriyorsunuz. Karşı taraf böyle sizden biraz daha azını gösteriyor ya da biraz daha azını konuşuyor. Böyle tam sevgiyi göstermek gibi de değil de hislerini paylaşmak ya da bir sırrını açmak gibi ya da bir derdini açmak gibi. Hani onun canını sıkan bir şey var, ben biliyorum, anlıyorum. Ya da işte benimle ilgili, ilişkiyle ilgili kafasına taktığı bir şey var. Sadece böyle sevip sevmemek değil, sevi, sev- sevdiğine emin olduğunuz birisi de olabilir yani. Hani bir şey büyük bir sır gibi de değil ama bir cesaret edip söyleyemiyor. Bir, bir sıkıntısı var. Hmm, paylaşmak istemediği bir şey. Ya da siz anladınız çoktan ama anlamış gibi yapamıyorsunuz. Hani onu rencide etmemek için onun söylemesini bekliyorsunuz. Kendisi açılsın. Ben anladım aslında ama sıkıştırmak, üstüne gitmek istemiyorum gibi. Ee, böyle bir şey paylaşacaksınız yakında. Siz çoktan anlamış olabilirsiniz, bir sezmiş olabilirsiniz. O da bence sizin anladığınızı fark ediyor. Size güvenmeyi bekliyor gibi yani. Ya da önce sen anla ki sonra söylemem, anlatmam daha rahat olsun gibi bir şey. Evet, saklanan bir şey var. Hmm, yanlış anlaşılmaktan falan korkuyorsunuz ikiniz de. Burası çözülecek. Güzel geldi. Aynen. Burası çözülecek. Karşılıklı bir güven şeyini bekliyor. Ee, hani bu insana konuyu çıtlatmaktan, açık açık sormaktan çekindiğiniz bir şey. Hafiften anlamışsınız. Anladığınızı belli ediyorsunuz. Bu kişi de söylemeye çekiniyor. Söylemedikçe ortam geriliyor gibi. Yani arada bir konuşulmayan bir şey var. Hani odadaki fil gibi. Ee, böyle bir konu. Sizden daha önce sakladığı ya da geçiştirdiği ya da ufak tefek böyle bir yalanlarla savuşturduğu bir şey. Ee, böyle bir şey yaşıyorsanız, yaşayacaksanız kartlara göre e, çok şey yapmayın. Üstüne gidip de ya bak işte niye benden saklıyorsun, söyle artık ya da işte o ne bu ne soru soruyorum sana, işte cevap versene falan gibi değil de bu kişinin şeye ihtiyacı var. Ya ben seni inceden anlıyorum ama e, Hani bak üstüne de gelmeyeceğim, sen hazır hissettiğinde bana söyle gibi bir şey bekliyor. Ee, böyle karşılıklı bunu yakaladığınız anda çözülecek. Yani böyle baş başa olduğunuz bir an, daha yakın dakikalar geçireceğiniz bir anda olacak olabilir bu. Ben dedim ya, böyle sıcak bir şeyi paylaştıktan sonra hani ilişkiniz boyut değiştirecek. Ya bu arkadaşlık, dostluk da olabilir yani. Birbirinize daha fazla yakınlaşacaksınız. Burada da o var. Hem yanlış anlaşılmanın ve o stres kaynağının gitmesi hem de sonra dürüstlük, dürüstçe bir şeyleri paylaşmaktan korkmaya gerek olmadığının anlaşılması ve güvenin tazelenmesi ya da derinleşmesi gibi. Sizi öpüyorum.